Arkadaşlar merhaba, ben Alparslan Hoca. Türkçeden Fransızcaya çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız 100 videoluk serinin 12. videosuyla karşınızdayım. Söylediğim gibi bu seri 100 videodan oluşuyor. Her videoda 3 cümlenin çözümlemeli çevirisini yapıyoruz. Toplam 300 tane cümleyi tercüme etmiş olacağız. Haydi başlayalım. Bu videonun ilk cümlesi Ankara Türkiye'nin başkentidir. Ankara Türkiye'nin başkentidir. Şimdi öncelikle şuradan başkenti bulmamız lazım. Başkentin Fransızcası la capitale. La capitale başkent. Centre-ville de kullanılıyor. Biz burada la capitale'i kullanalım. Sonrasında bakın şurada bir başkenti dir var. Dirdir var. Şimdi cümlede bir fiil olmak zorunda. Burada dirdir'ı veren de être yani olmak fiili. Être fiilini etre diye okumayın arkadaşlar. Être. Ö'yü biraz açarak okuyun. Être diye. Sonra hemen şuraya geldim. Bir nin var. Yani nin, nın var. Yani tamlama var. Fransızca'da tamlamayı de ile verebiliyorum. Türkiye özel isim, Ankara özel isim. Şimdi cümlenin kelimelerini çıkarttığımıza göre çevirisine başlayalım. Çeviriye Ankara diye başlayacağım. Ankara. Hemen şurada être vardı. Être alacağım. Ankara'ya göre présent'ta çektim. Ankara e, Ankara'dır oldu. Nedir? Ankara est la capitale. La capitale de la, şuraya yazmayı unuttuk. Türkiye'nin Fransızcası la Turquie. De la Turquie. Ankara Türkiye'nin başkentidir. Ankara est la capitale de la Turquie. Şimdi Türkçe cümlenin ve Fransızcasının öğelerini eşleştirelim arkadaşlar. Öncelikle Ankara, Ankara cümlenin öznesi buraya koydum. Sonra şurada dir var demiştik ve être fiiliyle veriyoruz demiştik. Être fiili hemen burada. Ankara'dır oldu. Sonrasında başkent var. Yani la capitale. Onu aldım hemen şuraya koydum.
Bu haliyle Ankara başkenttir oldu. Şimdi şurada tamlama var, nin var demiştik. Aha, hemen buraya getirdim de'yü. Sonrasında La Turquie var. La Turquie'yi de getirip şuraya koydum. Ankara Türkiye'nin başkentidir. Ankara est la capitale de la Turquie. Ankara est la capitale de la Turquie oldu. Hadi bir sonraki cümleye geçelim. Videonun ikinci cümlesi: okulda herkes onu seviyor. Okulda herkes onu seviyor. Bakın burada hemen bir tane fiilimiz var. O da sevmek. Sevmek fiilinin Fransızcası aimer. Aimer. Seviyor dediğine göre cümle présent. Le présent. Le présent hem şimdiki zaman hem de geniş zaman biliyorsunuz. Hemen yanında onu var. Onu. Onu le pronom complément arkadaşlar. Complément. Türkçe'de ilgi adılı deniyor. Adılı. Şöyle düşünebilirsiniz. Türkçe cümledeki onu, ona ilgi adılı. Onun hemen yanında herkes var. Herkes Fransızcası tout le monde arkadaşlar. Tout le monde. Herkes. Burada şuna dikkat etmemiz lazım. Benim öğrencilerim de zaman zaman karıştırabiliyor. Sınavlarda görüyorum. Tout le monde için bütün dünya ya da tüm dünya, dünya yazanlar oluyor. Bunlar yanlış. Bir başka yanlış da şu: tout le monde'dan sonra fiili çoğul çekiyorlar. Aime gibi. Yani tout le monde'u çoğul düşünüyorlar. Halbuki tout le monde çoğul bir anlam veriyor. Herkes diyerek çoğulu kastediyor ama il gibi çekiliyor. Yani tout le monde aime diyebilirim. Herkes sever diyebilirim. Bakın buna dikkat edin. Devam edelim. Şurada ne var? Okulda dediğine göre da bir prepozisyon. Dans'la karşılığını verebiliriz. Dans içindeyi verir. İçinde. De da'yı verir. Sonrasında hemen yanında okul var. Okul, école, feminin bir sözcük arkadaşlar. Şimdi cümlenin kelimelerini çıkarttığımıza göre çevirisini yapmaya başlayabiliriz. Okulda herkes onu seviyor. Fransızcasına Tout le monde diye başlayalım. Tout le monde. Herkes ne yapıyor? Onu seviyor. Şimdi onu için bu artikeli kullanacağım. Aslında şöyle. Yanında ne var? Sevmek fiilini tout le monde'a göre, yani il şahıs zamirine göre présent'da çektim. Normalde şu şekilde oluyor ama iki tane sesli harf yan yana geldiği için şöyle yapıp üsttekini kullanıyorum. Tout le monde l'aime. Herkes onu sever. Nerede? Dans l'école. Okulda herkes onu seviyor, sever oldu. Tabi isterseniz okuldayı başa alabilirim. Dans l'école. Tout le monde. Tout le monde l'aime oldu. Aslına bakarsanız Türkçe cümledeki öğelerin yerlerini Fransızca çevirisinde de tam aynı yerlere koymaya çalışayım diye dikkat edersem dans l'école'ü başa almak daha da güzel olabilir ama iki cümlenin de anlamı aynı. İki cümle de okulda herkes onu seviyor cümlesinin karşılığı olabilir. Hadi bir sonraki cümleye geçelim. Videonun üçüncü cümlesi: bu araba bizim için biraz büyük. Bu araba bizim için biraz büyük. Hemen sonunda bakıyorum bir tane sıfat var arkadaşlar. Adjektif var. Adjektif. Sıfatımız grand. Araba dediğine göre, büyük diye arabayı kastettiğine göre sonuna bir tane ö koymam lazım. Neden? Hemen şuraya atlayalım. Çünkü araba la voiture, yani feminin bir sözcük. Dolayısıyla büyük sıfatı feminin bir sözcüğü, araba sözcüğünü nitelendirdiğine göre sıfatı da akorladım. Şimdi sıfatın hemen yanında ne var? Biraz var. Miktar belirtiyor. Un peu. Onun yanında hemen için var. İçinin karşılığı pour arkadaşlar. Pour prepozisyon. Prepozisyon. Sonra şurada ne var? Biz var. Yani nous var. Buradaki nous şahıs zamiri değil. Zira Fransızcasında pour'dan sonra geleceğine göre, prepozisyondan sonra geleceğine göre buradaki nous bir le pronom tonique arkadaşlar. Prepozisyondan sonra geliyorsa pronom tonik. O şekilde düşünün. Ne kaldı cümlede? Bu kaldı. Bu Türkçe'de işaret sıfatı. Fransızcası ise adjektif, adjektif sıfat demek biliyorsunuz. Démonstratif.
Tratif. Adjektif, demonstratif işaret sıfatı demek. Tabi işaret sıfatları da sıfat olduğuna göre yanına gelen, yani nitelendirdiği ismin durumuna göre feminin, maskülin ya da tekil çoğul olmasına göre değişiyor. Yani akorlanıyor. Hemen şurada kısaca açalım isterseniz. Şurada. Bakın şimdi. Ce işaret sıfatı yanına maskülin singüler bir isim gelmesi gerekiyor. Şöyle mesela ce crayon, yani bu kalem. Hemen yanında cet var. Yine maskülin singüler bir isim gelmesi gerekiyor ama bu ismin arkadaşlar ya H müet, yani yutulan H harfiyle başlaması ya da bir voyel, yani sesli harfle başlaması gerekiyor. Bakın şunun gibi. Şöyle bakın cet hôtel, yani bu otel gibi. Sonrasında cette feminin singüler bir ismin önüne gelebiliyor. Mesela cette voiture gibi cümlemizde geçen kelime. Ayrıca çoğul hali de bu. Yani maskülin ya da feminin pluriel. Şöyle düşünün. Ces crayons, ces crayons. Bu kalemler, bu kalemler ya da ne olsun? Ces voitures olsun. Bu arabalar gibi düşünün. Cette voiture bu araba demekti. Bu araba. Ayrıca yeri gelmişken şunu da söyleyelim. Feminin ve çoğul olduğu zaman öğrenciler şöyle bir işaret sıfatı yazıyorlar. Böyle bir işaret sıfatı yok arkadaşlar. Maskülin ya da feminin bir sözcüğün çoğulunun, pluralinin karşılığı işaret sıfatı mutlaka S olacak. Şimdi işaret sıfatları konusunu burada bırakalım. Şöyle ayıralım. İşaret sıfatları konusunu farklı bir videoda çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Pek çok farklı örnek yazacağım. Eğer ki kanalı, videoları takip ediyorsanız işaret sıfatları konusunu oradan izleyip öğrenebileceksiniz. Ayrıca farklı dil bilgisi konularını anlattığım pek çok videoyu bulabileceksiniz. Şimdi cümlemizin çevirisine geri dönelim. Ne diyordu? Bu araba bizim için biraz büyük. Bu araba diye başlayalım. Bakın şimdi.
Cette işaret sıfatını kullandım çünkü araba sözcüğü feminin. Cette voiture, bu araba. Hemen fiili alacağım. Fiil neydi? Fiil être fiil arkadaşlar. Zira şurada cümlede büyüktür diyor aslında. Şuraya yazalım, ekleyelim. Burada bir être fiili var. Yani olmak fiili var. Olmak. Cette voiture est, yani être fiilini elle şahıs zamirine göre, cette voiture'e göre présent'a çektim. Cette voiture est, bu arabadır, dir oldu. Nedir? Un peu grande. Bu araba birazcık büyüktür. Pour için, nous bizim. Cette voiture est un peu grande pour nous. Bu araba bizim için birazcık büyük. Şunu da söyleyelim. Un peu'yu feminin bir şey gördüğünüz zaman une peu gibi yazmayın. Öyle bir şey de yok. Bu araba bizim için biraz büyük. Cette voiture est un peu grande pour nous. Ve la fin de la vidéo, yani videonun sonu. Türkçeden Fransızcaya çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin 12. videosunun sonuna geldik. Bu seride 100 tane video var arkadaşlar. Her videoda 3 farklı cümleyi inceliyoruz ve tercüme ediyoruz. Toplamda 300 tane cümleyi inceleyerek tercüme etmiş olacağız. Hem gramer yani dil bilgisi çalışmış oluyoruz. Hem kelime kalıp çalışmış oluyoruz. Hem zamanları çalışmış oluyoruz. Hem tercüme mantığını çalışmış oluyoruz. Dolayısıyla bu serinin sizler için faydalı olacağını düşünüyorum. Videoyu tekrar izlemeniz de faydalı olacaktır. Beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Kanalı takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.